Merhaba Maymuş. Ne güzel bir sonbahar günü değil mi? Pepee, Şila bugün oyun oynamaya sana geleceklermiş galiba. Ay, çok merak ettim. Ne oynayacaksınız? <laughs> Bu bir müzik aleti. Çok güzel görünüyor. Aha, Şila geldi.
Merhaba Maymuş, merhaba Şuşu.
Merhaba.
İşte geldim.
Hoş geldin Pepee.
Merhaba Pepee.
Hoş bulduk. Merhaba herkese. Evet, ne oynuyoruz bugün Maymuş? Vay, ne güzel bir şey bu böyle. Nedir bu?
Bu bir müzik aleti Pepee.
Müzik aleti mi?
<laughs> Evet canım.
Aa, anladım. Peki şimdi bugünkü oyunumuz bu müzik aletiyle güzel sesler çıkarmak mı?
Hem güzel sesler çıkaralım, hem de o seslere uygun bir şarkı söyleyelim Pepee. Hı, ne dersiniz?
Ha, tamam, güzelmiş. Şarkı uyduracağız yani.
<laughs> Hadi çok heyecanlandım ben.
İlk kim başlayacak?
Ben başlayayım mı?
Olur.
Ay çok heyecanlandım. <laughs> Tamam, başlıyorum o zaman.
Hadi Şila.
Ağaçlar çok güzeller. Arkadaşlarım da güzel. Aslında her şey güzel. Şarkı söylemek de öyle. Ee, nasıldı nasıldı?
Bilmem, güzeldi galiba.
Ya.
Bence ilk deneme için hiç fena değildi.
Sıra sende olsun Maymuş, hadi.
Hadi Maymuş.
Şey Maymuş, biraz kulaklarımız acıdı ama.
Fena değildi Maymuş.
Hadi bir de sen dene Pepee.
Tamam. Şimdi böyle vururken... Arkadaşlarımla oyun oynamaya geldim. Onları çok severim. Hem de çok çok severim. Ne güzeldir arkadaşlarım benim. Oho, hava, hava. Ee, nasıldı? Çok mu kötüydü?
Vallahi kulaklarım acıdı Pepee.
Ya hiçbirimiz güzel sesler çıkarmayı beceremedik mi yani? Peki nasıl öğreneceğiz ki güzel çalıp söylemeyi?
Çocuklar!
Ha dede.
Dedem geldi dedem.
Ay, hoppa!
Ha?
<laughs> Ne yapıyorsunuz burada çocuklar?
Böyle vurup müzik yapıp şarkı söylemeye çalışıyoruz ama çok kötü sesler çıkıyor dedi. Bir türlü güzel sesler çıkarmayı beceremedik.
Evet dede.
Hepimiz çok gürültülü, kötü sesler çıkardık.
Hmm, bu müzik aleti çok büyük ve gelişmiş bir alet çocuklar. Bunu güzel çalabilmek için çok ama çok çalışmanız gerekir.
Ha.
<laughs>
Ha.
Aa.
Ha.
Aa.
Dede ne güzel çaldın öyle.
Nasıl yaptın dede?
Ben gençken çok uğraşmıştım bu müzik aletini çalmak için çocuklar. Çok uğraşınca, çok çalışınca da hala unutmamışım ya.
Biz de müzik aleti çalmak, istediğimiz gibi müzik yapmak istiyoruz dede.
<laughs>
Evet dede, evet.
Yaparsınız tabii papa. Tabii ki siz de müzik yapabilirsiniz. Sadece daha basit bir müzik aletiyle başlamamız gerekir.
Neyle mesela?
Ne olabilir, ne olabilir? Ha, tamam buldum.
Ne buldun dede?
Aynısını yapmaca oynayarak başlayabiliriz mesela sizinle.
Ne oyun mu?
Nasıl bir oyun bu dede?
Geçen gün oynadığımız şarkı bulma oyununa benziyor ama bu sefer şarkı söylemeyeceğiz.
Ay dede çok merak ettim. Nasıl oynayacağız peki?
Anlatacağım çocuklar ama her biriniz için ikişer tane bunun boylarında ve bunun kalınlığında sopaya ve birer tane de tencereye ihtiyacımız var bu oyun için.
Sopa ve tencere mi?
Evet Pepee, birer tencere, ikişer tane de sopa.
<laughs> Çok komikmiş. Tencereyle müzik mi yapacağız dede?
Tencerelerle ritim öğreneceğiz Şila.
Aa, harika.
Sopaları nereden bulabiliriz dede?
Yerde ağaçlardan kopmuş dallar olmalı Şila. Onlardan bulabilirsiniz. Tencereleri de ben ayarlıyorum.
Tam tam.
Tam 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 tam.
Tam tam tam.
<laughs> Bunu yapın bakalım. Hadi bakalım.
Hı?
Aa, bir daha yap dedi.
Olmadı.
<laughs>
Öf, niye yapamıyoruz ki?
Tek tek yapmayı deneyelim Pepee. Hep beraber yaparken biri yanlış vurunca hepiniz şaşırıyorsunuz. Sırayla yapın. Hem o zaman yanlış yapanın kim olduğunu da buluruz. Maymuş, ilk sen yap bakalım.
<laughs> Maymuş yaptı yaptı.
<laughs>
Yanlış yapan maymuş değilmiş demek ki.
Aferin Maymuş. Hadi Şila, sıra şimdi sende.
Tatam tam tam tam. Tatam tam tam tam. Tatam tam tam tam. Tatam tam tam tam. <laughs> Ben de değilmişim. Yaptım yaptım.
Evet değilmiş. Ya.
Yanlış yapan ben miyim yoksa?
Hadi evlat, denemeden göremeyiz. Hadi iyi dinle.
Tamam.
Evet evlat, evet.
Ha, yaptım, başardım.
Aferin evlat, aferin sana.
Demek ki sen de değilmişsin Pepe.
Başardım, başardım.
Yaşasın, hepimiz çalabildik, yaşasın.